Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle orta seviyede yeni gramer konularını öğrenmeye devam ediyoruz. Unit 13, Present Perfect and Past. Yani Present Perfect Tense ve Past Tense'in karşılaştırmasında birinci dersteyiz arkadaşlar. I have done ve I did. Study this example situation, yani bu ders, bu örnek durumları çalışın. Tom is looking for his key. Tom anahtarını arıyor. He cannot find it. Onu bulamıyor. He has lost his key. Yani present perfect tense'te kullanılan bir cümle ve anahtarını kaybetmiş durumda. This means that he doesn't have his key now. Yani o şu anda anahtarına sahip değil. Anahtarı yok anlamında kullanılıyor. 10 minutes later, yani 10 dakika sonra, now Tom has found his key. Tom şimdi anahtarını bulmuş durumda. He has it now. Ona şu anda sahip. Yani o şu anda var anlamında. Has he lost his key? O anahtarını kaybetmiş durumda mı? No, he has found it. Hayır, o onu bulmuş durumda. Did he lose his key? O anahtarını kayıp mı etti? Yes, he did. Evet, kaybetmişti. He lost his key. Past simple, yani o anahtarını kaybetmişti. But now he has found it. Fakat şu anda bulmuş durumda. Yani simple past tense arkadaşlar geçmişte olmuş bitmiş bir ifade. Anahtarını kaybetti ifadesi vardı. Kaybetti. Ama şu anda onu buldu. He has found it. The present perfect, yani something has happened, yani herhangi bir şey olmuş durumda ifadesi is a present tense. Yani bir present tense'tir. Present perfect tense'tir. It tells us about the situation now. O bize şimdiki bir durum hakkında bilgi vermektedir. Tom has lost his key derken, Tom anahtarını kaybetmiş durumda derken, he doesn't have his key now, yani şu anda o anahtara sahip değil demek istiyoruz. Onu kastediyoruz. The past simple ise something happened, yani bir şey oldu demek, tells us only about the past. O sadece bize past durumda olan olaylar hakkında bilgi verir. If somebody says Tom lost his key, yani eğer birisi Tom anahtarını kaybetti diye ifade cümle kurarsa, söylerse, we don't know whether he has the key now or not. Biz onun şu anda anahtara sahip olup olmadığını bilmiyoruz anlamına gelir. Burada whether güzel bir kalıptır arkadaşlar. İleriki gramer konularımızda zaten bunu göreceğiz ama burada whether or not, or ile kullanılır. Yani whether gördüğünüz zaman or cümlenin devamında gelecektir demektir arkadaşlar.
Bir şeyin olup olmadığını ifadesini kullanırken kullanırız. Whether he has the key, anahtarının olup or not, olmaması, olmadığını bilmiyoruz. We don't know diyor ya, bilmiyoruz. We know only that he lost it at some time in the past. Biz sadece şunu biliyoruz ki o anahtarını geçmiş zamanda kaybetti. Compare present perfect and past simple. Present perfect tense ile past simple tense'in karşılaştırmasını görelim şimdi örnek cümlelerle. They have gone away. Onlar uzaklaştılar. Yani tatile gittiler gibi bir ifade kullanıyor. They will be back on Friday. Onlar cuma günü geri dönecekler. They are away now. Yani şu anda burada değiller. Uzaktalar yani. They went away. Onlar tatile gittiler. But I think they are back at home now. Fakat şu anda onların evde olduklarını, eve geri döndüklerini düşünüyorum. Be back at, bir yere geri dönmek anlamında kullanılır arkadaşlar. Yani burada they have gone away demeyiz yani. Geri döndükleri için. It has stopped raining now. Şu anda yağmur yağması durmuş durumda. So we don't need the umbrella. Bu yüzden bizim bir şemsiyeye ihtiyacımız yok. It isn't raining now. Yani şu anda yağmur yağmıyor anlamında. Fakat arkadaşlar, it stopped raining for a while. Bu cümlede de yağmur bir süreliğine durdu. Durdu. Yani bir süreliğine durdu. But now it's raining again. Fakat şimdi tekrar yağıyor. Burada da arkadaşlar it has stopped demeyiz. Yani olmuş bitmiş bir ifade olduğu için burada it has stopped demeyiz. You can use the present perfect for new or recent happenings. Biz present perfect tense'i yeni veya son zamanlarda olan olaylar için kullanırız. Burada happenings olan olaylar gibi bir ifadedir arkadaşlar. I have repaired the washing machine. Ben makinesini tamir etmiş durumdayım. Hannah has had a baby. Hannah'nın bir bebeği olmuş durumda. It's a boy. O bir erkek. That's great news. O çok iyi bir haber. Usually you can also use this past simple. Genellikle past simple tense'i aşağıdaki örneklerde görebilirsiniz. I repaired the washing machine. Ben çamaşır makinesini tamir ettim. It is working okay now. Yani şu anda iyi bir şekilde çalışıyor.
Use the past simple, özellikle present perfect tense olmasın diye parantez içinde belirtiliyor. Past simple tense'i for things that are not recent or new. Son zamanlarda olan veya yeni olaylar için kullanmayız diyor. Mozart was a composer. Mozart bir besteciydi. He wrote more than 600 pieces of music. O 600'den fazla müzik parçası yazdı. Burada has been ve has written yani present perfect tense'i kullanmamız uygun düşmez arkadaşlar. Geçmişte olmuş, bitmiş bir ifadeden bahsediyor. My mother grew up in Italy. Benim annem İtalya'da büyüdü. Has grown olmaz burada. Compare yani karşılaştırın. Somebody has invented a new type of washing machine. Birisi yeni bir tip çamaşır makinesi icat etti. Who invented etmiş durumda. Who invented the telephone? Telefonu kim icat etti? Burada has invented diyemeyiz arkadaşlar. Geçmişte icat eden bir kişi var. O da belli. Geçmişte olmuş bir olay yani. We use the present perfect to give new information. Biz present perfect tense'i bazen de yeni bir bilgi vermek için kullanırız. But if we continue to talk about it, fakat onun hakkında konuşmaya devam edersek, we normally use the past simple. Genel olarak, normal olarak simple past tense'i kullanırız. Şimdi ne demek istediğimizi örneklerimize görelim. Oh, I have burned myself. O, elimi yaktım. Yani kendimi yaktım yanlışlıkla. How did you do that? Bunu nasıl yaptın? Şimdi yukarıdaki cümleleri aşağıdaki cümle arasında nasıl bir bağ kuruyoruz arkadaşlar? I have burnt myself diyor. Yani elimi yakmış durumdayım. O yanık yani şu anda onu diyor. How did you do that? Sorarken de diyor ki yani onu nasıl yaptın? Önceden yaptığı için oldu bitti yani. Yaktın geçti o. Onun için simple past tense kullanıyor. I picked up a hot dish. Yani sıcak bir tabak kaldırdım, tuttum. Dediği için de burada simple past tense kullanıyoruz arkadaşlar. Look, somebody has spilled something on the sofa. Birisi kanepenin üzerine bir şey dökmüş durumda. Yani orası dökülü belli yani. Görüyorsun yani dökülmüş olduğunu. Look diyor zaten. Yani bak o hala etkisi devam ediyor gibi söylediği için, look dediği için, etkisi de devam ettiği için has spilled olarak söylüyor. Dökmüş durumda.
Yani bak dediği için orada has spilled diyor. Well, it wasn't me. O ben değildim. Yani onu yapmış olan, geçmişte yapmış olan kişi ben değildim. I didn't do it. Onu ben yapmadım. Evet arkadaşlar, burada da hasn't been veya haven't done ifadesi çok yakışık almaz. Burada cümlelere çok takılmayın arkadaşlar. Zamanla okumanız arttıkça bu farkı daha iyi anlayacaksınız ama bu dediklerimi, bu cümleleri tekrar ederseniz zaten o dediğim kıvamı iyice yakalayacağınıza eminim arkadaşlar. Onun için tekrarları yapmayı ihmal etmeyin ve anladığınız kadarıyla da mümkün olduğu kadar fazla cümle kurarsanız daha iyi olur arkadaşlar. Anladığınızdan hala şüpheniz varsa arkadaşlar çok üzerine takılmayın. Sadece tekrara devam edin ve okumalarınızı arttırmaya devam edin arkadaşlar. Okumalarınızla birlikte pekişecektir. Anlamadan örnek çoğaltmaya çalışırsanız yanlış öğreneceğinize emin olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.